Selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun arkadaşlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben bugün yoğurtlu öyle topalak yapacağım. Güzeldir. Evet. Ben çektim yani vlog YouTube çektim. Telefon kapandı hafıza dolduğu için. Şimdi bence ben öbürünü YouTube'a atmayayım. Ama belki atarım. Hani şey için. Bilen bilir de bilmeyenler için. Bu yaklaşık 200-300 gram kıymamız. 2 bardak da bulgurumuz. Yaklaşık yarım kilodan az. Köftelik bulgurumuz vardı. Pul biber, karabiber. Bir kaşık da salça. Aldım hepsini yoğurdum. Önce bulgurunu ıslattım biraz. Yaklaşık 15 dakika yoğurdum. Yoğurduktan sonra da bir 20 dakika yine aldı. Bu köfteleri yuvarlaması. Evet arkadaşlar, şimdi yapılışına geçiyoruz. Tam açmıyorum. Evet arkadaşlar, yoğurtlu yapıyoruz. Yoğurdumuzun çürümemesi için, işimizi sağlam almak için bir yumurtamızı bırakıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu yemek yani kış yemeğidir, güzel oluyor. Göz kararı tuz.
Yoğurdumuz inek yoğurdu olduğu için arkadaşlar, onun için çürümesin diye yumurta koyuyoruz. Koyun yoğurdu olsa koymazdık. Koyun yoğurdu olsa koymazdık arkadaşlar. Arkadaşlar bu kaynasın, bakarız. Evet arkadaşlar, ayranımız kaynadı. Köftelerimizi ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şimdi nanemizi, yağımızı şey yapalım. Şöyle büyük bir diş sarımsağımızı bırakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, bugün de böyle mis gibi kokuyor. Yoğurtlu yaptık. Nanemizi, yağımızı güzelce yaktık. Çok güzel özleşti arkadaşlar. Yani bu yemek kışın vazgeçilmezidir. Dediğim gibi topaklanması biraz zaman alıyor. Tabii ben tek kişi olduğum için biraz zamanımı aldı ama olsun. Güzeldi yani. Çok güzel oldu. Mis gibi oldu. Böyle. Evet arkadaşlar. Yapan yiyen herkese afiyet olsun. Herkesin ellerine sağlık. Böyle oldu. Bugün de yoğurtlu topalak yemeğimiz. Evet, mis gibi kokuyor. Sarımsak koydum. Çok besleyici ve güzel. Dediğim gibi bulgurumuz 300 gram kadar kıymamız vardı, ekledim. Baharatlarını ekledim. Yoğurdumuzu da gördüğünüz nasıl şey yaptım. Güzeldir yani. Bir nevi çorba gibidir. Hem de ana yemektir. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Allah hepinizden razı olsun. YouTube kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi de unutmayalım. Bildirim zilini açarsak bütün yemeklerden haberdar olacaksınız arkadaşlar. Evet. Bir dahaki yemeklerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi günler, hoşça kalın.